Eskisi gibi şahsiyetsiz veyahut da geçmiş hükümetlerin çok değerli başbakanları oldu. Ellerinden geldiğince şahsiyetlerini ortaya koydular. Türkiye Cumhuriyeti'nin gücü belliydi o zamanlar. Ekonomik, askeri, siyasi durumumuz belliydi. İyi de şimdi yani biraz Türkiye sesini çıkarabiliyor diye niye rahatsız oluyorsunuz? Ne olur yani Türkiye biraz sesini daha güzel çıkarsa?
Rahatsız olan kim? Muhalefeti mi
Muhalefet, niye rahatsız oluyorsun? Halbuki çok basit. O kadar basit ki yüz yirmi I Q istemiyor. seksen bir yetiyor. Dönüp deseler ki bu konuyu doğru yapıyor. Yanındayız, yürü. Deseler ki şunu doğru yapıyorsunuz. Bravo, devam. Ha gerçekten yanlış buldukları bir şey. Nedir? Bilmem odalar, bir şey, Tabipler Birliği bilmem ne. Veyahut ne bileyim Anayasa Mahkemesi bir karar vermiş. İki gün boyunca saldır Allah saldır demediğini bırakma. Şimdi böyle şeyleri eleştirin ya. Bunlarla uğraşın. Ya da ekonomide millet perişan sıkıntısı var. Ha pandemiden olmuş. Evet pandemiden oldu da sonuçta adam sabah kalkıp cep telefonu parasını nasıl ödeyeceğini onu düşünüyor. Dolayısıyla konuşacak şeyleri konuşmuyor, konuşmadılar çoğunlukla. Ben grup toplantılarını izliyorum. Zaten grup toplantılarını fetva günü olarak kabul ederim biliyorsunuz. Hep söylüyorum. O fetva günlerinde topluyorlar. Hükümet şunu yaptı. Ya dinlemiyorlar seni on sekiz senedir, anlamıyor musunuz ya? Ya ermiyor mu aklınız? Hala anlamadınız mı? Siz ne yapacağınızı anlatın. Siz, ben olsam şunu yapardım. Ben bunu yaparım. Ben rahmetli Ecevit'te de Demirel'de de bunu gördüm. Size çok çarpıcı bir şey söyleyeyim. Bakın rahmetli Demirel, beğeneni vardır, beğenmeyeni vardır. Kendisinin iktidarda olmadığı dönemlerde iktidar özellikle milli konularda ya da ekonomik konularda, iç siyasette doğru bir şey yaptığı zaman belki çıkıp çok güzel yaptınız diye şov yapmazdı ama inanın susardı, susardı. Çıkıp da bunu da yanlış yaptınız demezdi. Bunlar çoluk çocuk be. Dünyadan haberi olmayan adamlar siyaset yapıyor. Ecevit de aynı böyleydi. Ecevit de milli bir konu olduğu zaman ya destek verirdi ya susardı. Önüne gelen her şeyi eleştirmezdi. Dolayısıyla buraya bağladığım nokta şu. Rezerv çıkmış. Sabahtan akşama uyar mı uymaz mı? Faydası var mı yok. Ya sonuca bak, sonuca. Türkiye'nin doğal gaz geleceği için büyük para harcadığı bir konu için bir imkan doğmuş mu? Doğmuş. Ne konuşuyorsunuz?
Ha iyi değerlendik. Söyleyin canım, anlatın detayı. Hükümet de dinlesin. Ha hükümetin de bu konuda tabii sıkıntısı var. O da o da dönüyor, muhalefeti adam yerine koymuyor. Ya aşağı yukarı şöyle bir muamele yapıyor. <laughs> Ne diyorsun? Evet.
Ama sen adam yerine koymuyorsun.
Hadi hadi. Ha?
Sen adam yerine koymuyorsun. Hükümet niye koysun yani?
Kimi?
Muhalefeti.
Ha hükümet tamam anladım.
Çocuksunuz diyorsunuz, çocuklarsınız.
Sen demek istiyorsun ki yıldılar, bıktılar.
Hayır hayır yani biz adam yerine koyarız da sen adam yerine koymuyorsun.
Hayır bu tarzdan yıldılar, bıktılar. Anladım. Bıktıklar. Ya anladım diyorum ki asıl senin söyleyeceğin o değil, şu.
Kendi partini, partilerini bile adam yerine koymuyorsun.
Öyle bir muamele görüyorlar ki artık bıktılar, böyle cevap veriyorlar demek istiyorsun herhalde.
Evet ama yani sen de haklısın çünkü adam yerine konulacak bir muhalefet yok yani.
Ha. O zaman, o zaman, o zaman iktidar da şöyle davranabilir. Şimdi muhalefet her şeye tepki veriyor ya, doğru olan şeylere de. E dönüp inatla, ısrarla dönüp muhalefet, iktidar da yok öyle değil ya, yanılıyorsunuz. Gelin bak izah edelim desin bir kere ya. Bir kere de dalga geçmesin.
Tamam. Sen bir, bir cümle bir cümle aktarayım.
Adamlar dalga geçilecek kadar basit politikalar üretiyor olabilir.
Sadece bir cümle aktarayım.
Heh.
Türkiye'yi bugün kaos ortamına sürükleyen temel öge Anayasa Mahkemesi'dir. Bu Anayasa Mahkemesi asla ve asla topluma güven veremez. Sence bunu kim der? Kim demiş olabilir? Tahmin et.
Vaktiyle diyorsun.
Neyse kim demiş olabilir?
Hatırlıyorum söyleyeni de onun için.
Kim? Söyle bakayım.
Bir siyasi parti lideri.
Ya söyle adını söylesene. Kim?
Sayın Kılıçdaroğlu.
Evet. on Şubat iki bin on yedide söylüyor bunu.
Evet.
Hangi konuda söylüyor biliyor musun?
Hı.
Terör örgütlerle mücadele etmek için bizim çıkarttığımız OHAL kapsamında kanun hükmündeki kararnameler vardı.
Hı.
Onu Anayasa Mahkemesi'ne götürmüşlerdi. Anayasa Mahkemesi iptal kararı vermeyince Türkiye'yi kaos ortamına bugün sürükleyen temel öge Anayasa Mahkemesi'dir. Bu Anayasa Mahkemesi asla ve asla topluma güven veremez. Hani Anayasa Mahkemesi kararları tartışılmazdı? Hani Anayasa Mahkemesi gibi çok önemli bir kurum yıpratılmazdı? He?
Tamam, ben de zaten aşağı yukarı.
Böyle bir muhalefeti, böyle bir muhalefeti siz nasıl adam yerine koyarsınız?
Ya tamam anladık, biliyoruz.
Böyle bir muhalefet anlayışını.
Ben de diyorum ki ısrarla dönün, koyun. Belki düzelirler. Allah Allah. Belki yani iyi yaptığınız şeylere evi iyi derler.
Enerjiyle ilgili bir şey söyleyeceğim.
Kaldı ki Anayasa Mahkemesi konusunda katılmıyorum bugün olanlarla ilgili.
Enerjiyle ilgili. Enerjiyle ilgili.
Efendim sonuç itibarıyla.
Kemal Bey'in dediğine katılıyor musunuz?
Bu Anayasa Mahkemesi tartışmasına geçeceğiz birazdan.
Efendim?
Geçtik zaten.
Evet.
Rezerv konusunda Öztürk Bey bir, e, bir noktaya
Ya bu bunu ben
Tamam o zaman sözümü
değinmek istiyor.
bu
Sonra geçelim.
bitirin bari, müsaade eder misin?
buyurun buyurun abi.
Bitirme şansımız var mı?
Ama sadece
Var var buyurun.
Ha, bitirelim o
Ben bitirdiniz diye
rezervle ilgili bizi
zaman.
düşündüm. Pardon.
konuşturdu ama rezervin dışında her şeyde söylendi yani.
Ha. Ama söylediğim her şey rezerv konusuyla ilgili.
Rezervle ilgili. Anladım.
Burada da Türkiye böyle bir imkan bulmuşsa Allah aşkına iyi yönde ne yapılmalı onları konuşun. Ama bunu şey etmeyin, elem terefiş, kem gözlere şiş. Bunlarla uğraşmayın ya. Yeter. Vallahi bıktık ya. Ya seçmen bıktı seçmen.
Bravo Hakan Bey, bravo.
Dönün deyin ki
Hı, ne?
He, gene dolduruşa getir.
bak bunu şöyle değerlendirin. Bunu şöyle değerlendirirseniz şöyle olur.
Gene parlasın Hakan.
Bu böyle olur. Size bir şey söyleyeyim mi? Böyle yaklaşan bir Cumhuriyet Halk Partisi olsaydı çoktan yüzde otuz sekizlere yaklaşırdı.
Senin genel başkan.
Daha onu bile bilmezler.
Semiha. Semiha kardeşim ya.
Şunu
Genel başkan olsa var ya C H P'nin başına.
Hemen. Kaç olurdu?
Tek tek başına Cumhurbaşkanı bile seçilir yani Hakan Bayrakçı.
Sen bunu dalga mı geçiyorsun, ciddi misin?
Ciddi söylüyorum ya. Bu kadar akıl, bu kadar strateji.
Mehmet Bey, Hakan Bey'i seven çok ama söyleyeyim sana.
E ben de onu
Anlamaz mıydım bilmem ama parlamenter dönemde çoktan C H P'yi yüzde kırklara yaklaştırırdım.
kesinlikle.
Ama bunu göremezler bile bazıları.
Siz
Problem orada işte.
Yani Muharrem İnce'den kat kat fazla oy alırdın.
iddialısınız Hakan Bey. Bayağı iddialısınız.
Neyse. Çok teşekkür
Da e, eski FETÖ'cülerden tutun da bazı C H P'nin kadrolarından, basındaki bazı gazeteciler vesaire hepsi S dört yüzün konuşlandırılamayacağını, hatta paketinden çıkarılamayacağını, e, hatta bazıları, bazı FETÖ'cüler eğer bu kullanılırsa ben üstüne otururum gibi çok avam tarzda ifadelerle S dört yüzün aktive edilemeyeceğini e, öne sürdüler. Fakat bugünkü gelinen nokta Sinop'taki e, o e, ilk e, füze denemesinin yapılması e, Türk milleti için son derece umut verici bir süreçtir. Herkes bunun e, bu kadar kötü bir muhalefet, muhalefetin eleştirilmesine e, ben de şey yapıyorum, e, aynı düşünceleri e, paylaşıyorum. Çok kötü muhalefet yapıyorlar ve bazı e, muhalif tavırlı halkı da inandırmaya çalışıyorlar ve sonra onun öyle olmadığı görülünce dönüp halktan bir özür de dilemiyorlar. Ama diğer noktaya geleyim. Bakın bıçağın iki ucu var, iki uçlu bıçak. Şimdi bunun e, yani muhalefeti eleştiriyorum ama aynı şekilde hükümetin despot dilini de eleştiriyorum. Çünkü halkı Siyasi yöneticilerden ayrı tutmuyor. Aynı itibarsızlığı onlara da vermeye kalkışıyor. Ve ayrıştırıcı bir dil kullanıyor. Ve bazen bu Türk halkında ters tepiyor. Yani baştan itibaren bu despot dil,
Niye güldünüz o kadar?
He?
bu ayrıştırıcı dil gereksiz bir şekilde halkın, halkın
Niye güldünüz o kadar?
Yani rezervden çıktık ya.
aslında bizim halkımız milli değerlerde mutlak surette bu, bu, buluşur. Ama bu ayrıştırıcı, cepheye alıcı, küçümseyici, yok bilici ifadeler gerçekten halkta psikolojik olarak bir tepki, etkiye tepki sorunu oluşturdu.
Ne diyor mesela sevgili hocam?
Bakın biraz önce ben çok özür diliyorum. Yani birilerinin ayıbını yüzüne vurmak için de söylemiyorum. Çok özgüven çok yüksek. Aslında sahada bu özgüveni sunacak bir ortam yok, karşılığı yok. Halk gerçekten ekonomik olarak zor durumda. Ama hükümetin özgüveni çok yüksek. Bakın bu bunun karşılığı değil. Bakın bu dil doğru bir dil olmadı. Baştan beri olmadı. Ananı da al gitten başlayarak ayrıştırıcı bir dil kullanıldı.
Ne hangi nerede ayrıştırıcı bir dil?
Efendim daha kapsayıcı, daha sevgi dolu, daha iletişime açık.
Hocam
Efendim yani Metin Bey aynı coğrafyanın insanıyız, yapmayın.
nerede ayrı? Hocam bir örnek verin de biz de eleştirelim.
Bakın biraz önce o kadar kendimize güveniyoruz ki, o kadar kendi...
Hocam biz Türkiye, biz Türkiye.
Biraz önce Hakan Bey uygunsuz bir şey kullandı değil mi? Ee, kelime kullandı çünkü özgüveni çok yüksek. Zannediyor ki herkes beni destekleyecek. Özgüven yüksek. Hayır efendim, bunun karşısı düşünen insanlar da var. Mesela Hakan Bey'in tavrını, kullandığı dili
Tabii siz imza vermezsiniz, olur biter.
Ben veririm sana Hakan.
doğru bulmayan insanlar da bu ülkede çoğunlukta. Yani onlar gelip kendilerini ifade edemiyorlar diye bu özgüven patlaması neden? Yani halk gelip burada sıkıntılarını anlatamıyorsa hükümetin bu özgüven patlaması neden?
Hayır, benim özgüvenim sizi niye bu kadar ilgilendirdi? Benim özgüvenim sizi niye bu kadar ilgilendirdi? Size ne?
Efendim saygı duyarız özgüvenli insanlara da, gerçekçiliğine de bakarız.
Hayır, iki kere tekrar ettiniz, onun için takıntı yaptınız.
Ben gerçekçi bir insanım. Yani neyin ne olduğunu görürüm. Efendim bakın bu kadar özgüven, bu kadar hareketler, tavırlar, yani bunlar Türk halkının hoşlandığı şeyler değillerdir.
Ben de neyin ne olduğunu görürüm.
Ben de hoşlanmam. Vallahi gerçekten hoşlanmam bu artist gibi davranışlar. Onun için, onun için herkes Türk halkı iletişimle kurarken, iletişim kurarken
Siz bana artist falan diyorsunuz hanımefendi, kendinize gelin. Çıkalım bakalım sokağa, hangimizi daha fazla sever bu millet?
Şu anda siz bana nazik hakaret ediyorsunuz.
Sizi sevsin efendim, ne güzel. Bak bu da ne kadar özgüveninizin yüksek olduğunu gösteriyor.
Nazikçe hakaret ediyorsunuz. Benim özgüven patlamam size ne bir, iki, iki.
Estağfurullah, size hakaret etmek ne demek efendim? Size hakaret etmek ne demek?
E, siz nazikçe hakaret ediyorsunuz.
Kimseye hakaret etmem ama ben hekimim, bir psikolojik olarak da tespit yapıyorum efendim.
Benim ömrüm siyasetle geçti.
Görüyorum artık. İnan halk da görüyor arkadaşlar, bu kadar özgüven yüksek olacak bir davranış kalıpları çizmeyin rica edeyim.
Hayır, benle derdiniz ne? Derdiniz.
Daha alçak gönüllü, daha sevgi dolu, daha kapsayıcı bir grubu karşıdaki bu
Ha, o bende var efendim, siz merak etmeyin. Öyle olmasa sevmezler beni zaten.
e, sevindim o zaman, sevindim, çok mutlu oldum, çok mutlu oldum. Umarım öyledir.
Olmazsınız.
Ben yanılmışım.
Hiçbir tavrımı beğenmediğiniz açık.
Ben yanılmışımdır umarım.
İfadeleriniz açık.
Gülümser Hanım, tamamladınız mı siz?
Estağfurullah, ne haddimiz efendim.
Hayır, artist olmasında bir sakınca yok ki ya.
Efendim çok özür dilerim.
Artistler de siyaset yapabilir.
Bana söyleyin, bana bana devam edin.
Şimdi efendim,
Özgüven patlaması vesaire. Artistik tavırlar.
yani daha alçak gönüllü, daha sevgi dolu, daha kapsayıcı bir dil kullansak çok iyi olacak.
O zaten benim.
Yani baştan beri bu yüzden gereksiz zaman kaybettik. Gerçekten yıllardır gereksiz zaman kaybediyoruz. Dön, şey, dönme dolap gibi dön dön başa dön dön dön. Gerçekten gereksiz zaman kaybediyoruz. Ben geçen zamana üzülüyorum. Yani yirmi iki bin ikiden iki bin yıl olmuş iki bin yirmi, hala biz bir halkı kapsayacak, sevecek sorununa el. Bakın efendim, şimdi siyaseten siyasi bir gerçeklik var. Dışarıdaki halka gittiğiniz zaman mesela, tamam Meral Hanım'ı da eleştiririm siyaseten ama Meral Hanım gidiyor güzelce geziyor değil mi efendim? Yozgat'a gidiyor, Çankırı'ya gidiyor, diğer illere gidiyor. Halkla buluşuyor, halk derdini anlatıyor, kötü durumdayız diyor. Bakın halkla birebir iletişim halinde ve Meral Hanım'ın bu tavrından dolayı Meral Hanım gittikçe oy trendini yükseltiyor. Bu bir realite. Ama C H P ne yapıyor? C H P'nin yöneticileri çıkıyor her perşembe günü vır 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 vır. Her şeye verilecek bir cevapları var. Ama akılla verilmiş bir cevap değil. Bir insan tutup da aa neden işte İs- İskenderun limanına geri döndü? Ay siz halktan ne... Ya kardeşim, yani siz bu ülkede mavi vatan stratejisini bu ülkenin tüm halkı destekliyor. Destekler, bundan daha doğal ne? İnsan vatan haini değildir ki. Herkes Fransız Fransa'yı destekler, Amerika Amerika'yı destekler.
Türk de, Kürt de bu ülkede yaşayan insan da bu ülkenin değerlerini destekler.
Peki.
Siz her olumlu şeye vır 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 diye çıkıp da karşı tarafı suçlarsanız inandırıcılığınız kalmaz.
Ama Meral Hanım'ın da yaptığı bu.
Yani onun yanında hükümetin de gerçekleri görmesi gerekiyor.
O çok övdüğünüz Meral Hanım'ın da yaptığı bu.
Sokak, sokaktaki insanlar mutlu değil. Dükkanlar kapanıyor, iş yerleri kapanıyor. İnsan, bakın e, sürdürülemeyen bir sosyal güvenlik sistemi var. Sürdürülemeyen bir ilaç politikası var.
Ya bir sürü konuya girdi ama böyle bir tartışma olmaz ki.
Sürdürülemeyen bir sağlık politikası, milli eğitim politikası var.
Gülümser Hanım,
Yani bin tane
Onun için biraz
S dört yüzü sordum ama konu giderek
konuya birden girdi yani.
gerçekçilikten de
dağılmaya
Yani
ayrılmasak iyi olur.
başladı.
biz
Siz
Çok konuştuk, özür
biz doğal gaz
çerçeveyi
dilerim.
rezervinden
genişlettiniz.
Elbette haklısınız da e, e, doğalgaz rezervinden S dört yüze geçebiliyoruz ama demek ki yani bir araya bir hep böyle övünmek, çok iyiyiz, çok değiliz.
başladık. Hocam bin tane konu başlığı açtınız yani.
Gerçekten sokakta sıkıntı var.
Ama siz de
Bu gerçeği artık hükümetin de farkına varması gerekiyor.
Peki.
Evet.
Zamanımızı da iyi kullanalım istiyorum.